Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde onluk bozarak çıkarma işlemleri yapacağız. Dersin sonunda onluk bozarak çıkarma işlemlerini rahatlıkla yapabilecek seviyeye geleceksiniz. Ama dersi çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor ve önemli yerleri not etmeniz gerekiyor. Ardından kendiniz de onluk bozarak çıkarma işlemleri yaptığınızda rahatlıkla yapabildiğinizi anlayacaksınız. Defteriniz önünüzdeyse, not tutmaya başladıysanız haydi dersimize başlayalım. Birinci örnek 3 basamaklı 2 sayı. Eksilen sayı 642, çıkan sayı 329. 642'den 329'u çıkaracağız. Çıkarma işlemlerinde eksilen ve çıkan yer değiştirmezdi değil mi çocuklar? Eksilen ve çıkan yer değiştirirse sonuç etkilenir ve farklı çıkar. Başlayalım çıkarma işlemine. Çıkarma işlemine birler basamağından başlıyoruz değil mi çocuklar? 2'den 9 çıkar mı? 2'den 9 çıkmaz. Neden? Çünkü 2 9'dan küçük. Eksilen sayı çıkan sayıdan küçük olduğu zaman çıkarma işlemi olmaz. Ne yapacağız o zaman? Onlar basamağına geçip onlar basamağından bir onluk alacağız. Burası onlar basamağıydı değil mi? Kaç tane onluk var? 4. Komşudan yardım isteyeceğiz. Komşudan bir onluk alıp birler basamağına getirip ekleyeceğiz. Eklediğimiz zaman çıkarma işlemini rahatlıkla yapabildiğimizi göreceksiniz. Şimdi 2'den 9 çıkmaz. Çıkmayacağı için onlar basamağına gidip bir onluk alıyoruz. Yani en yakın komşumuza. 4 tane onluk var. Bu 4 onluktan birini aldığımız zaman kaç onluk kalır? 3. Bakın onluğu bozduk. 4 onluk vardı. Bir tane alırsak 4'ten 1 çıktı. 3. Buradaki bir onluğu getirip birler basamağına ekleyeceğim. Bir onluk vardı yani 10 tane sayı. Bir de birler basamağında 2 birlik vardı. İkisini toplarsak kaç eder? 10 artı 2 eşittir 12. Bu 10 getirdiğimiz onluk komşudan, bir de birler basamağında 2 vardı. Toplam kaç oldu? 12. 12'yi yazıyoruz. Yeni sayı artık 12. O yüzden 2'nin üstünü çizdik. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. 12'den 9 çıkar mı? Çıkar. Nasıl anladım? 12 9'dan büyük. Büyük sayıdan küçük çıkar. 12'den 9 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 3 kalır. Bravo. 12'den 9 çıktı. 3. Birler basamağını çıkardık. Onluk bozarak çıkarmayı yaptık. Şimdi onlar basamağına geçelim. Onlar basamağında eksilen sayı 3, çıkan sayı 2. 3'ten 2 çıkar mı? Evet çıkar. Çünkü 3 2'den büyük. Çıkaralım. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. Yüzler basamağına geçiyoruz. Burada herhangi bir onluk bozma yapmadık değil mi çocuklar? Tamam, yüzler basamağına geçelim. 6'dan 3 çıktı. 3. Cevap 313. Anladıysanız diğer örneğe geçelim. Eksilen 3245, çıkan 1826. Çıkarmaya hangi basamaktan başlıyorduk çocuklar? Birler basamağından. 5'ten 6 çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Komşuya gideceğiz değil mi? Onluk alacağız. Tamam yapalım. 5'ten 6 çıkmaz. Çünkü 5 6'dan küçük. Komşuya gidiyoruz ve oradan onluk alıyoruz. Tabi varsa. Bakalım var mı? Evet, komşuda yine 4 tane onluk var. Bir tanesini alırsak kaç onluk kalır?
3 onluk kalır. Bu onluğu da getirip birler basamağına ekleyeceğiz. Buradan bir onluk almıştık. Bir de birler basamağında 5 birlik vardı. Topladığımız zaman 15 eder. 15'i yazıyoruz. 15'ten 6 çıkaracağız. 15'ten 6 çıkar mı? Çıkar. Çünkü 15 6'dan büyük. 15'ten 6 çıktı. 9. Sonuncu birler basamağının altını yazıyoruz değil mi? Çıkarmayı orada yaptığımız için. Şimdi onlar basamağına geçelim. 4'ten 2 çıkarmayacağız değil mi? Artık buradan bir onluğu almıştık. Kaç onluk kalmıştı? 3. 3'ten 2 çıktı. 1. Yüzler basamağına geçiyoruz. 2'den 8 çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Hangi komşuya gideceğiz? Onlar basamağına mı gideceğiz? Yüzler basamağına mı gideceğiz? Tabii ki de yüzler basamağına, yani bir sonraki basamağa gideceğiz. Onlar basamağı birler basamağına verir. Yüzler basamağına onluk verecek basamak binler basamağıdır. Binler basamağından da bir tane binlik alacağız. Kaç binlik var burada? 3. Bir binliği alırsak 2 binlik kalır değil mi çocuklar? Buradan bir binliği aldık, getirdik buraya yazacağız. Burada kaç yüzlük vardı? 2 yüzlük vardı. 10 tane de buradan gelirse kaç yüzlük olur? 12. Binler basamağından aldığımız yüzlük şu şekilde yazılır çocuklar. 10 çarpı 100 değil mi? 10 çarpı 100 kaç eder? 1000 eder. Bu 1000'i de getirip buraya yazdım. Nasıl yazdım? Onluk halinde yazdım değil mi? 10 tane 100. 10 tane 100'ü buraya getirdiğim zaman 2 tane de burada vardı. 12 tane 100 eder. 12'den 8 çıktı. Kaç kalır? 4. Noktayı koyduk. Artık 3'ten 1'i çıkarmayacağız değil mi? 2'den 1'i çıkaracağız. 2'den 1 çıktı. 1. Cevap 1419. Anladıysanız diğer örneğe geçelim. Üçüncü örnek 5 basamaklı 2 sayı, eksilen 25.048, çıkan 17.362. Birler basamağından başlıyorduk çıkarmaya. Başlayalım. 8'den 2 çıktı. 6. Birler basamağını hallettik. Onlar basamağına geçelim. 4'ten 6 çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Bir tane onluk alacağız. Komşuda var mı yüzler basamağında? Yok, 0. Ne yapacağız o zaman? Bir sonraki basamağa gidip oradan alacağız. Bir sonraki basamak binler basamağı. Ama bakın burası çok önemli. Binler basamağı direkt iki basamak atlayıp binlik veremez. Ne yapacak? Kendinden sonraki basamağı verecek. Ondan sonra onlar basamağı da o basamaktan alacak. Yani buradan bir tane binlik aldık. Kaç binlik kaldı? 4. Binliği getirip buraya önce bir yazıyoruz. 10. Değil mi? Bir tane binliği getirdik. Yüzler basamağına yazdığımız zaman 10 tane yüzlük ederdi. Geçen örnekte göstermiştim. O yüzlüğü buraya yazdık 10 tane yüzlük olarak. Çünkü yüzler basamağı olduğu için buraya 1 yazamam değil mi? Bir tane binlik yazamam. Ne yapacağım o yüzden? Bu 10'dan bir tane yüzlüğü onlar basamağına vereceğiz. Onlar basamağına verdiğimiz zaman burada kaç tane yüzlük kalır? 9 tane. Getirdik, bir tane de onlar basamağına veriyoruz. 10 artı 4 14 eder.
Anladınız değil mi çocuklar? Çok basit. Eğer ki komşudan onluk alacağımız zaman komşuda yoksa bir sonraki basamağa gidiyoruz. O basamak önce olmayan komşuya veriyor gözü kalmasın diye. Ardından biz de ondan alıyoruz. Bu şekilde bir örnek daha yapacağız. İyicene pekişecek. Şimdi çıkarmamızı yapalım. 14'ten 6 çıktı. 8. 10'dan 3 mü çıkaracağız? Hayır. 9'dan 3 çıkaracağız. 9'dan 3 çıktı. 6. Noktayı koyduk. 4'ten 7 çıkar mı çocuklar? Hayır, çıkmaz. Ne yapacağız biz o zaman? Komşuya gideceğiz. 10 binler basamağına gideceğiz. Bir tane 10 binlik alıp binler basamağına ekleyeceğiz. Ekleyelim. Buradan bir tane 10 binlik alırsak burada bir tane kalır. Getirip buraya ekliyoruz. 4 tane burada binlik vardı. 10 tane de buradan geldi. Yeni sayımız 14. 14'ten 7 çıkarsa 7 kalır. 1'den 1 çıktı 0. Cevap 7686. Diğer örneğe geçelim. Diğer örnekte bu şekildeki çıkarma işlemini iyicene pekiştireceksiniz. Eksilen sayı 236.003, çıkan sayı 182.745. Çıkarma işlemine hangi basamaktan başlıyoruz çocuklar? Birler basamağından. 3'ten 5 çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Bir onluk alacağız. Komşuda yoksa onun komşusuna gideceğiz. Onda da yoksa diğer komşuya. Yani onluk bulana kadar devam edeceğiz. Şimdi başlayalım. 3'ten 5 çıkmaz. 3 5'ten küçük. Komşuya gidelim. Komşuda var mı onluk? Yok. Diğer komşuya git sor diyor. Tamam. Diğer komşuya gidelim. Diğer komşuya bakıyoruz yüzler basamağına. Orada da yüzlük yok. O da bana diyor ki bir yan komşuya sor bakalım. Belki onda vardır. Varsa bize de ver. Ardından birler basamağına götürürsün. Tamam. Binler basamağına geldim. Binler basamağında var. Kaç tane var? 6 tane. 6 tane binlik. Bu binliği önce diğer komşulara dağıtacağım, bozacağım. Binliği bozarak birler basamağına götüreceğim. Binliği direkt birler basamağına götüremem. Buradan bir binlik alıp birler basamağına götürürsem burası kaç olur çocuklar? 1003 olur değil mi? O yüzden boza boza gideceğim. Önce yüzler basamağına gelip bozduracağım. Ardından onlar basamağında bozduracağım. En son birler basamağında yazabilecek hale getirip birler basamağına ekleyeceğim. Başlayalım. Buradan bir tane binliği aldık. Kaç tane binlik kaldı çocuklar? 5. Çok kolay. Binliği getirdik. Yüzler basamağına vereceğiz. 10 tane yüzlük vardı değil mi binde? 10 çarpı 100 1000. Yüzler basamağına nasıl yazarız? 10 tane. 10. Şimdi 10 tane yüzlük oldu burada. Binler basamağından aldık. Buradaki 10 yüzlüğün bir tanesini onlar basamağına vereceğim. Burada kaç olacak? 10 tane onluk olacak. Değil mi çocuklar? Şimdi buradan bir tane aldık. Kaç kaldı burası? 9. 9 kaldı. Bir tanesini getirip onlar basamağına yazıyoruz. 10. Buraya ekledik. Artık onlar basamağında 10 tane onluk var. Yani bir tane yüzlük. 10 çarpı 10 100 eder değil mi? Nasıl anladım? Çünkü yüzler basamağından aldım. 10 tane onluk olduğuna göre buradan bir tane onluğu alıp birler basamağına vereceğiz. Bir tane onluğu aldığım zaman kaç onluk kalır burada?
9. Getirdim, birler basamağına yazdım. 10 tane birliği getirirsem 3 tane de burada vardı. Toplam kaç olur? 13 olur değil mi? Birinci eksilen sayı, eksilen sayı artık 13. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. Bir tekrar edelim. 3'ten 5 çıkmamıştı. Onlar basamağına baktım yok. Yüzler basamağına baktım yok. Binler basamağına geliyorum. 6 tane binlik var. Bozarak getirip birler basamağına yazacağım. 6 tane binliğin bir tanesini aldım. Kaç tane kaldı? 5. Yüzler basamağına yazdım. 10 tane yüzlük oldu. Bir tanesini alıp onlar basamağına ekledim. Onlar basamağında kaç tane onluk oldu? 10. Buradan bir tane alıp birler basamağına eklediğim zaman birler basamağında 3 tane birlik vardı. Bir tane de onluk buradan almıştım. Toplam 13 oldu. Şimdi çıkarma işlemini rahatlıkla yapabiliriz. 13'ten 5 çıkarsa kaç kalır çocuklar? Bravo, 8 kalır. Onlar basamağına geçelim. 9'dan 4 çıktı. 5. Yüzler basamağına geçiyoruz. 9'dan 7 çıktı. 2. Noktayı koyduk. Binler basamağı 6'dan çıkarmayacağız değil mi? 5'ten. Eksilen sayı 5. 5'ten 2 çıktı. 3. Buraya kadar tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi binler basamağına geçelim. 3'ten 8 çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? 100 binler basamağına gelip bir tane 100 binlik aldık. Kaç kaldı burada? 1. Bu 100 binliği getirip 10 binler basamağına yazdığım zaman 10 artı 3 13 olur. 10'un katı. 13'ten 8 çıkarsa 5. 1'den 1 çıktı 0. Buradaki sıfırın herhangi bir değeri yok değil mi? Sayının solunda. Cevap 53.258. Anladıysanız son örneğe geçelim. Eksilen sayı 506.404, çıkan sayı 419.238. Çıkarmaya hangi basamaktan başlıyorduk çocuklar? Birler basamağından başlayalım. 4'ten 8 çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü 4 8'den küçük. Onlar basamağına gidip bir onluk alacağız. Onlar basamağında onluk yok. O zaman yüzler basamağından alacağız. Yüzler basamağındaki yüzlüğü de getirip birler basamağına yazamayız. Onlar basamağını bozdurup ardından birler basamağına ekleyeceğiz. 4 yüzlükten bir tane aldık. 3 yüzlük kaldı. O bir yüzlüğü getirip onlar basamağına ekliyoruz. 10 tane onluk eder. Bu onluktan da bir tane alıp birler basamağına eklediğimiz zaman birler basamağı 14 olur. 14'ten 8 çıktı 6, 9'dan 3 çıktı 6, 3'ten 2 çıktı 1. Birler bölüğünü hallettik. Çok kolay bir şekilde yaptık değil mi çocuklar? Anladınız. Hızlı geçtim çünkü buraları gayet iyi biliyorsunuz artık. Şimdi binler basamağına geçelim. 6'dan 9 çıkmaz. 10 binler basamağına gidiyorum. 0 tane 10 binlik var. O zaman 100 binler basamağından alıp 10 binler basamağını bozduracağım. Ardından binler basamağını yazacağım. Direkt yazamam. Bir tane 100 binliği aldık. Burada 4 tane 100 binlik kaldı. Getirip 10 binler basamağına yazıyoruz. Buradan da bir tane alıp binler basamağına yazdığımızda binler basamağı 16 olur. 16 tane binlik olur değil mi? 9 tane 10 binlik, 4 tane 100 binlik. 16'dan 9 çıkarsa 7, 9'dan 1 çıktı 8, 4'ten 4 çıktı 0. Bu sıfırın bir değeri yok. Cevap 87.166. Evet çocuklar, bu dersimizde onluk bozarak çıkarma işlemleri yaptık. Önemli noktalar, püf noktalar vardı. Umarım oraları iyi anlamışsınızdır. Anlamadıysanız lütfen videoyu geriye sarıp tekrar izleyin. Konuyu iyicene pekiştirin. Bu konuyla ilgili soru çözüm videoları da gelecek. Mutlaka onları da çözün. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.